Hz. Musa, Hz. Hızır kıssasında Hz. Musa'nın unuttuğunu görmekteyiz. Acaba peygamberler için bu gibi durumlar caiz mi? Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin ismet sıfatıyla alakalı pek çok şeyleri görebiliriz. Ama peygamberler için caiz olan durumları da yine Kur'an-ı Kerim ayetlerinde görmekteyiz. Mesela Hz. Adem'le ilgili ayette şöyle geçiyor. Yasak ağaçtan yediği zaman ve asa Ademu Rabbe, Adem Rabbine isyan etti, fegave, yolu şaşırdı. Yani burada Hz. Adem'le alakalı isyan açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiş. Allah'ın emrine, yani şu ağaca yaklaşmayın emrine bir muhalefet yaşandı mı? Evet, yaşandı. Yine Hz. Adem'le alakalı unutma ayette yer alıyor. Ve lekad ahidna ila Adem'e min qabl fenesih. Andolsun bundan önce Adem'den söz almıştık fakat unuttu. Yani şu ağaca yaklaşma diye Allah bildirmişti. Adem unuttu, o ağaca yaklaştı ve o ağacın meyvesinden yedi. Demek ki nisyan yani unutma Hazreti Adem'de görülen bir durum. Hazreti Adem Ebul Beşer, insanlığın atası ve ilk insan, aynı zamanda ilk peygamber. Böyle olunca bir peygamber için unutmak caizdir diyebiliriz. Ve peygamberimize hitaben Allahu Teala şöyle buyuruyor. Senugri'uke felâ tensa. Ey peygamber, sana okutacağız da unutmayacaksın. İlla maşallah. Yalnız Allah'ın dilediği müstesna. Tabi buradan Peygamberimiz hakkında unutmak caizdir, olmuştur. İlla böyle bir delil çıkmaz ayetin ifadesinden. Allah dilerse unutursun. Dilemezse de unutmazsın. Her iki tarafa da ihtimali var. Ama illa maşallah denilmesi unutabilirsin. Bu manaya da daha böyle delaleti daha açık diyebiliriz. Bununla alakalı Peygamberimizin mesela gerçekten unutma olayı Kur'an-ı Kerim'de belki açıktan yer almasa bile hadiste yer alıyor. Bir defasında Peygamber Efendimiz 4 rekatlık bir namazı 2 rekat kıldırıyor. Diyorlar ya Resulallah, namaz kısaltıldı mı? Artık 2 rekat mı kılacağız? Peygamberimiz yok diyor, 4 rekat. Ama diyorlar siz 2 rekat kıldırdınız. Peygamberimiz ya öyle mi? Fark etmemişim diyor. Gelin 4'e tamamlayalım diyor ve 4'e tamamlıyorlar.
Bazıları bu gibi rivayetleri kabul etmek istemez ve derler ki peygamberler için unutmak caiz değildir. Eğer peygamberler için unutmak caiz olsa gelen vahyi de unuturlar ve böylece gelen vahiy zayi edilmiş olur. Peygamberlerin iki yönü var. Bir, beşeri yönleri, iki, risalet yönleri. Beşeri yönüyle peygamber bizim gibi bir insandır. Yer, içer, sıcaktan soğuktan etkilenir, savaşa girer, savaşta sipere girer, zırh giyer, hatta yaralanır. Bunlar peygamberimizin hayatında olan şeyler. Böyle olunca unutmak da bir peygamber açısından beşeri yönüyle reddedilecek bir şey değil. Ama dinle alakalı bir şeyi unutacak olursa ismet sıfatı yetişir ve Allah-u Teala onu tekrar hatırlatır ve böylece unutmamış olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala peygamberimize şöyle hitap ediyor. Ve la ta'cel bil Kur'an min qabli en yukda ileyke vahyu. Vahiy sana tamamlanmadan Kur'an'la ilgili acele etme. Yani ezberlemeye çalışma. Biz onu senin kalbine yerleştireceğiz. Bu noktada Cenab-ı Hakk'ın teminatı bulunmakta. Hz. Musa Hızır kıssasındaki unutmaya gelince orada çok açık bir şekilde bir unutma olayı görmekteyiz. Önce hem Hz. Musa hem de yanındaki delikanlı ikisinin beraber unutması ayette nazara veriliyor. Felemma belaga, Musa ve yanındaki delikanlı vardıklarında mecma beynihime, ikisini cem edecek yere Mecmuaül Bahreyn'e vardıklarında nesiya hutahume, hem Musa hem de yanındaki delikanlı balığı unuttular. Tabi daha net bir şekilde kıssanın devamında Hz. Musa'nın unuttuğunu açıktan görmekteyiz. Mesela Hz. Hızır'a itiraz ettiğinde niye böyle yaptın diye. O da diyor ki hani bana soru sormayacaktın, böyle anlaşmıştık. Hz. Musa o zaman diyor ki La tuâhidni bimâ nesitu. Unuttuğum şeyden dolayı beni suçlama. Yani gayet açık. Bunu tevil etmenin bir mecali yok. Yani kişi illa tevil etmek isterse bir yerlere çekebilir de. Fakat naslar o kadar bükülmeye, çekilmeye müsait değil. Hani lastik gibi istediğin tarafa bunları uzatmamak gerekir.
Unuttum diyorsa unutmuştur ve ona göre bunun değerlendirilmesi gerekir. Şu açıdan belki bu önemli. Bazı mezheplerde ehli sünnet dışında peygamberler için unutmak caiz değildir diye bunu bir akide haline getirmişler. Ama bu gibi ayetlerin karşısında ne diyecekler? Nasıl bunları yorumlayacaklar? Nasıl işin içinden çıkacaklar? Görebildiğim kadarıyla bunları tevil etmek, başka yönlere çekmek kabil görülmüyor. Dolayısıyla bir peygamber hakkında da unutmak caizdir diyeceğiz. Ama dinle alakalı bir şeyi unutsa Allah ona hatırlatır ve böylece onların düşünmüş olduğu eğer peygamberler unutursa dine zarar gelir şeklindeki düşüncelerindeki o tevehhüm ortadan kalkmış olur.